Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğrencim Emir ile birlikte fen dersi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba. Şimdi ilk başta çok az olmak üzere el sallıyor. Çok az olmak üzere ayın evrelerini göstereceğim size. Ve ipuçları da vereceğim. Nasıl aklınızda tutarsınız falan. İlk başta görselimize bakalım. Burada güneş var. Sonrasında bakın. Burada ilk başta verilen şey yeni ay. Yeni ay şöyle aklınıza gelsin.
Hiç gözükmez arkadaşlar.
Evet. Tamamen karanlık. Bu arada senin en sevdiğin ay evresi hangi evre oğlum?
Dolunay hocam.
Benimki de. Sonraki evre hilal. Hilal evresi.
Bayrağımızdaki olan hilal mi hocam?
Evet evladım. Böyle gördüğünüz gibi birazcık da muza benziyor. Burada şöyle aklınıza gelsin. Hilal Türk bayrağındaki ayın evresi. Sonra ilk dördüm var.
Hocam çok D harfine benziyor.
Evet. İlk ipucumuz şu. Pardon, ikinci, birincisini şurada vermiştik. Şimdi bakın. Burada D demiş ya, D. Evet. Buradan D aklınıza gelsin. Bu D'ye benzer. Şimdi daha demin burada hilal görmüştük. Böyle burası aydınlık, şurası karanlık. Bu sefer burası karanlık, burası aydınlık. Yani bir nevi bunun tersi. Şişkin.
Hocam biraz şişmiş gibi ya. Çok mu yemek yedi acaba?
Evet. <laughs> Doğru söyledin evladım. Bunun adı da şişkin ay. Peki şimdi siz sorabilirsiniz. Burada düz düz yazıyor. Bu ne? Az sonra ona da geleceğiz. Şimdi burada dolunay varmış. Daha demin de bahsettik. Dolunay şöyle. Böyle tamamen hiç karanlık olmadığı evresi dolunay.
En sevdiğim evredir hocam.
Benimki de evladım. Şimdi daha demin burada şişkin ay düzdü. Şimdi burada şişkin ay ters yazıyor. O da şöyle. Bu sefer hani buradaydı ya. Şimdi bu tarafı karanlık. Burası böyle aydınlık olan şişkin ay. Ay. Bak ne kadar çok ay kelimesini kullanıyoruz. Şimdi gene geldik dört. Bu ikisi dördün. Şimdi burada D ile böyle yapmıştık ipucu. Burada da şu. Şimdi evet, son dördün ya.
Tam tersi hocam.
Son dördün sol tarafı aydınlık. Sol dördün. Böyle bir ipucu verebiliriz.
Aa hocam çok güzel verebiliriz. Bir ipucuymuş.
Evet evladım. Şimdi burada da hilal vardı. Düz yazıyor. Burada ters yazıyor. Bunun farkı nedir?
Türk bayrağındaki hilalin tam tersidir hocam.
Evet, doğru söyledin. Burası karanlık bu sefer, burası aydınlık.
Şimdi burada gördüğünüz gibi dünyamız var. Şurada bir yerde biz varız da o çıkmamış.
Hocam kaç tane ana evresi vardır?
Doğru, unutmuştum. Teşekkür ederim. Ana evreleri sırasıyla sayalım. Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. Yani 4 tane.
Kaç tane ara evresi vardır hocam?
O da 4. Ama 2 diğerimiz. Hilal, şişkin ay. Diğerleri ters. Yani hilal, şişkin ay desek de hoca yazılı da kabul eder. Şimdi diğer sayfamıza geçelim.
Abone olmayı unutmayın.
Doğru söyledin evladım. Şimdi kütle ve ağırlık. Kütle ve ağırlık birbiriyle çok karıştırılır ama aynı şeyler değildir. Şimdi önce kütleyi vermiştim. Birimi kilogram veya gram. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Büyük ihtimalle biliyorsunuz, şurada da gösteri verilmiş. Bir madde oluşturan toplam atom miktarıdır. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir eşit kollu terazi vermiş. Bakalım burada ne vermiş. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Dünyada, uzayda, ayda değişmez. Yani diyelim ki siz dünyada diyelim ki 65 kilosunuz diyelim. Tabii benim gibi o kadar kilo değilsinizdir. Ayda da bu değişmez. Yani 65 kilosanız ayda da 65.
Hocam şimdi ben burada 40 kiloysam ayda da mı 40 kiloyum?
Evet evladım, değişmez. Şimdi ay burada pek gözükmemiş yazım. Simli kalemle yazmışım da. Dünyada 67 kilogram ise ayda kaç kilogram gelir?
Yine 67'dir hocam.
Evet, doğru söyledin. Cevabımız da 67. Şimdi burada 5 5 5 5 5 5 5 5. Burada ne var diyeceksiniz 5 5 5. Şimdi
Hocam metre var, litre var, Newton var, kilogram var.
evet, bunları yazarken dikkat edin. Mesela direkt 5 deyip bırakmayın bir şey. O 5 metre mi, 5 kilometre mi, kilogram mı, Newton mu? Nereden bileceğiz yahu? İlk başta bakın buna. 5 metre uzunluk. Uzunluk metredir. 5 litre sıvı ölçümü. Bu konuları, evet, bu konuları ileride göreceksin evladım.
Su deme hocam.
5 Newton, hatta 4. sınıfta gördüm. 5 Newton bir kuvvettir. 5 kilogram da burada gördüğümüz gibi kütle.
Hocam bizim okuldaki fen öğretmenimiz bize yaptırdı, dinamometreyle ölçtürdü Newton'u.
Evet, onu da Instagram sayfasına atmışlar. Şimdi siz diyeceksiniz. Birinci sayfada kütle vardı. İkinci sayfada ağırlık mı var? Evet.
Şimdi ağırlık bir kuvvettir. Dinamometre ile ölçülür. Birimi Newton'dır. Bu Newton diye okunur ama pardon yazılır ama sakın Newton diye okumayın. Newton diye okunur. Şimdi burada bir dinamometre örneği verilmiş. Bakın bilgide ne yazıyor? Ağırlık bulunduğumuz yere göre değişir. Bu değişiyor, karıştırmayın. Dünyada kutuplarda yer çekimi fazladır.
Hocam bir soru soracağım.
Evet, sorun.
Hocam şimdi ben bir dağın zirvesindeyim. Orada bir kalemlik ya da bir su ölçtüm diyelim. Dağın en aşağısına indiğimizde değişir mi?
Değişir. Ekvatorda kutuplara göre daha azdır. Mesela ayda dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadar ağırlık çıkar. Şimdi burada gene bomba gibi bir sorumuz gelmiş. Dünyada 240 Newton ise ayda 40 Newton'dır. Soru değilmiş bu, bilgiymiş. Şimdi burada dünyadaki kütle. Kütle neydi?
Ağırlık hocam. Pardon, Newton hocam. Karıştırmış olabilirim.
Bazen ben de karışıyorum. Kütle kilogram veya gramdı. Burada yazmamışlar ama dünyadaki ağırlık 15 çarpı 10 150 Newton.
Hocam 10 katı mı yani?
Evet. Aydaki kütle buraya okumuş. Aydaki kütle 15 çarpı 10 150. Şimdi burada bomba gibi bir sorularımız var. Birinci soru. Kütlenin birimi nedir?
Kilogram ya da gram hocam.
Doğru bildin. Yazalım. Kilogram veya...
Hocam kilogramla ölçülen bir meyveye örnek verir misiniz?
Tamam, verelim.
Hocam karpuz kilogramla ölçülür mü?
Kilogram. Evet tabii ki, hatta bazıları 5 kilogram bile olabiliyor. Şimdi ikinci soru. Ağırlık birimi nedir? Ağırlık.
Newton değil midir hocam?
Doğru söyledin evladım. Newton'dır. Bu arada büyük ihtimalle onu kararlaştırırız biz. Bu videodan sonra bayraklarla ilgili video da gelebilir. Şimdi üçüncü olarak kütlenin ölçüm aleti nedir? Bak. Kilogram veya gramdır.
Hocam eşit kol terazi.
Doğru bildin. Aferin sana kuzum benim.
Terazi. Ve dördüncü son sorumuz. Ağırlığın ölçüm aleti nedir?
Eşit kol terazi değil mi hocam?
Hayır bak karıştırdım.
Ha hocam dinamometre.
Kütle. Doğru bildin. Dinamometre. Metre. Şimdi bakın size bir şey diyeceğim. Şuraya gelelim. Bugün dünün ödev yapmayanları ve yapanları. Bakın. Ali Kemal öğrencimiz yapmış. Yusuf Erol öğrencimiz yapmamış. Siz onun gibi olmayın. Ödevinizi yapın.
Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Öğretmenim burayı çekin.
Aferin evladım.
Arkadaşlar okuyun.
Okuyun doğru lan. Aferin evladım. Şimdi geri dönelim. Neredeydik? Sonrasında Alper öğrencimiz de yapmış. Siz de onun gibi olun. Zeynep öğrencimiz de yapmış. Defne öğrencimiz de yapmış. Zehra öğrencimiz de yapmış. Maşallah, Allah bereket versin. Beyza öğrencimiz, Eda öğrencimiz, Mustafa öğrencimiz, sonra Ela öğrencimiz, Emir öğrencimiz yapmış. Sonrasında Eymen öğrencimiz yapmamış. Bu arada bu karıştırmayın Eymen Taş. Sonrasında Ezgi öğrencimiz yapmış. Ada gelmemiş, onun gibi olmayın. Puh, gençlik bitmiş. Uğur yapmış. Gülsüm yapmış. Hatice yapmış. Şimdi diğer sayfadayız. Mehmet Eymen yapmış. Lütfi yapmış. Mehmet Emin yapmış. Melisa yapmış. Muhammed yapmış. Furkan yapmış. Meyes yapmış. Ömer yapmış. Ayşe yapmış. Rabia yapmış. Ravzanur yapmış. Tunahan yapmış. Siz de bunu yapanlar gibi olun.
Arkadaşlar size bir sorum var.
Evet evladım.
Sizce biz bu videoda kaç kez ay dedik?
Bilmem ay. Ha bak gene dedim.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Abone ve like atın.
Görüşürüz evlatlarım. Bay bay.